Daha bekleyecek miyiz yerinize yerleşmenizi? Evet. İsmim Tarık Ferit Çamoğlu. Bu sene İktisada giriş dersinde birlikteyiz. Hazırlık okuyanları bir göreyim. Bu sene birden başlayanlar. İngilizcemiz iyi demek ki. Güzel. Bugün derse çok basit bir soruyla başlayacağım. Neden iktisat bölümünü seçtiniz? Hı? Ha, öyle yazdınız, tuttu öyle mi?
Hocam, ben babamın elektrik şirketinde çalışacağım mezun olunca.
Baban iktisat mezunu mu?
Hayır hocam, lise mezunu.
E yazık sana o zaman. Sen de boşu boşuna 4 yılını burada heba etme istersen. Koş babanın yanına. Ha? Çocuklar gerçekten burada olmak isteyen var mı aranızda? Yani ben iktisatçı olacağım diyen? Peki, biraz daha basitleştireyim soruyu. Hani belki size yakın olur. Aranızda iktisadın tanımını yapabilecek biri var mı? Söyle.
Üretim, tüketim, dağıtım, değişim ve bölüşümle ilgili etkinliklerin hepsi. Ve bu etkinlikleri inceleyen bilim dalı.
Bravo. Gerçekten. İnternetten mi öğrendin bunları?
Sakıncası mı var?
Yo. Niye sakıncası olsun? Benim zaten sizlerden öyle bir beklentim yok. Kitap okumak filan. Okuduğunu anlamak, yorumlamak. Hatta öğrendiklerini kendi cümleleriyle aktarmak.
O zaman baştan öyle söyleyecektiniz.
Şişt, oğlum tamam lan.
Ben size bu derste ne yapacağınızı kısaca özetleyeyim çocuklar. Bu dersin o ders notlarının fotokopilerini alacaksınız. Onları okuyacaksınız. Ama okuduğunuzu hiç anlamayacaksınız. Ama hiç. Zaten böyle bir derdiniz de yok. Hoş, <laughs> böyle bir isteğiniz de yok. Öyle gelip gideceksiniz. Neden? Çünkü kafalar boş. Neden? Çünkü hiçbir amacınız yok. Bir şekilde liseyi bitirdiniz, bu üniversiteye geldiniz. Değil mi? Kazandığınız bölümle ilgili en ufak fikriniz bile yok. İleride ne iş yapacağınızla ilgili de bir fikriniz yok zaten. O yüzden bakın, gelin boşu boşuna birbirimizin zamanını çalmayalım. Gerçekten burada olmak isteyen varsa kalsın, diğerleri çıksın. Yoklama almayacağım.
Senin havan.
Buraya gel.
Geldik.
Ne dedin sen? Ne oldu? Korktun mu?
Ben kimseden korkmam.
Bu yaşlarda böyle gelir insana. Gerçeklerle yüzleşince.
Ben hayatın gerçekleriyle yıllar önce yüzleştim. Sizin gibi adamları da çok gördüm. Her şeyin en iyisini ben bilirim. Her istediğimi yaparım. Herkese istediğim gibi davranırım. Her istediğimi elde ederim. Ama öyle olmuyor işte o işler. Kafalar boşmuş. Seninki dolu da ne oldu? Adam mı oldun? Korkuyormuş. Ben kimseden korkmam. Ne senden ne de bir başkasından.
Söyle o zaman. Ne dedin demin?
Senin havanı dedim. Senin de senin gibi olan bütün adamların da havası dedim.
Çık dışarı. Çık dışarı.
Okulu bitiriyorsun. Bir master yapayım, üstüne bir doktora çakayım. Bana bir oda versinler, 1000 sene 10.000 sene yaşayayım o odada. Gerçek dünyaya çıkmaya korktuğum için okulda yaşlanıp öleyim. Burada kralsın tamam, seçilmiş falan sanıyorsun sen kendini. Herkes gözünün içine bakıyor. Hocam günaydınlar, çaylar kahveler. Çıkınca ne oluyor? Kimse yüzüne bakmıyor değil mi? Kimse takmıyor seni. İstediğin kadar profesör ol. Adam değilsin.
Yeter, yeter.